Seçimde personeli 1 Nisan'da idari izinli olacak. Türkiye'de yapılacak olan yerel seçimlerde, sandık kurullarında görevli kamu personeli 1 Nisan pazartesi günü idari izinli sayılacak. Seçimlere 1.032.610 genç ilk kez oy kullanacak ve ülke genelinde 206 binden fazla sandık kurulacak.
Seçim takvimine göre hazırlıklar tamamlanırken, malzemeler oy verme günü bina sorumlularına teslim edilecek.
4 gün sonra yapılacak yerel seçimler için Türkiye'de nefesler tutuldu.
Yapılan açıklamaya göre 31 Mart'ta yapılacak yerel seçimlerde sandık kurullarında görevli kamu personeli 1 Nisan pazartesi günü idari izinli sayılacak. Yerel seçimler için son hazırlıklar. Türkiye, yerel yöneticilerini seçmek üzere 31 Mart 2024 Pazar günü sandık başına gitmeye hazırlanıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun, YSK, açıkladığı seçim takvimi işlemeye devam ediyor. 1.032.610 genç ilk kez oy kullanacak. Kayıtlı 61.441.882 seçmenin bulunduğu seçimlerde, 1.032.610 genç ilk kez oy verecek. 34 siyasi partinin adayının yarışacağı seçimlerde, ülke genelinde 206 binden fazla sandık kurulacak. 81 il, 973 ilçe ve 390 belde belediye başkanı ile 50.336 muhtarın belirleneceği seçimlerde, İl Genel Meclisi üyeliği ve belediye meclis üyeliği seçimleri de yapılacak. Eğitim çalışmaları Cuma günü tamamlanacak. Seçim takvimine göre ilçe seçim kurullarınca, sandık kurulu başkanlarına teslim edilecek seçim araç ve gereçlerini içeren malzeme torbalarının hazırlanmasına bugün başlanacak, hazırlıklar yarın bitirilecek.
Seçim görevlileriyle ilgili eğitim çalışmaları da 29 Mart Cuma
Malzeme günü bina sorumlularına verilecek. İl ve ilçe merkezlerinde ise bina sorumlusu görevlendirilen yerlerde, ilçe seçim kurulu başkanlıklarınca oy verme günü saat 5'te malzeme torbalarının bina sorumlularına teslimi, bina sorumlularının da bu malzeme torbalarını ilçe seçim kurulu başkanlıklarınca temin edilen araçlarla sandık çevrelerine getirerek sandık kurulu başkanlarına tutanak karşılığı teslime işlemleri yapılacak. Bina sorumlusu görevlendirilmeyen yerlerde ise ilçe seçim kurulu başkanlıklarınca malzeme torbaları oy verme günü sandık kurulu başkanlığı